Şimdi sıra sizde isimli uygulamamıza geçtik. Yandaki örneği switch case kontrol yapısını kullanarak sizlerin kodlamasını istiyorum. Sinema Bilet Satış Sistemi isimli uygulamamızda kullanıcı tarafından bir kişi için bilet satış fiyatının klavyeden girilmesini istiyoruz. Bilet satış fiyatı iki nokta üst üste ifadesinden sonra kullanıcı normal bir bilet için satış fiyatı belirleyecektir. Daha sonra kullanıcıya aşağıdaki menü listelenecektir ve kullanıcıdan seçim yapılması istenecektir. bir iki nokta üst üste normal bilet, iki iki nokta üst üste indirimli bilet ekrana yansıtıldıktan sonra seçiminiz parantez içerisinde bir virgül iki iki nokta üst üste ifadesinden sonra kullanıcı normal bilet mi yoksa indirimli bilet mi satışı yapılacağını buraya girecektir. Eğer buradan bir seçimi yapılmışsa burada normal bilet satışının gerçekleşeceği anlamına gelmektedir. Bu menüdeki kontrolleri if else if blokları ile gerçekleştirmenizi istiyorum. Eğer bir seçimi yapılmışsa, yani if bloğuyla menüden bir seçimi yapıldığını kontrol edeceksiniz burada. Bilet fiyatının indirim oranının sıfır olarak yazılacak, tabi normal bilet olduğu için. İndirim tutarı da sıfır olarak yazılacak. Bilet türü normal, ödenecek tutar da burada bilet fiyatıyla aynı olacaktır. Çünkü herhangi bir indirim yapılmayacaktır. Örneğin bilet fiyatı burada yirmi girilmişse bilet fiyatı yirmi, ödenecek tutar da yirmi olacaktır. Eğer bu menüden iki seçimi yapılmışsa, yani indirimli bilet seçimi yapılmışsa, bu durumda kullanıcının hangi indirimi alacağı belirtilecektir. Ve burada kullanıcıya kullanıcının gireceği menü seçimini switch case ile kontrol edeceğiz. Peki bir ya da iki girmemişse, yani normal bilet, indirimli bilet girmemişse hatalı menü seçimini yapıldığını kullanıcıya bildireceğiz. Eğer iki seçimi yapıldıysa bir iki nokta üst üste öğrenci, iki iki nokta üst üste gazi, üç iki nokta üst üste öğretmen ve dört iki nokta üst üste polis mesajını ekrana yansıtılacağız. Daha sonra seçiminiz bir iki üç dört ifadesinden sonra kullanıcı buradan bir menü seçimi yapacak. Kullanıcının seçimine göre indirim oranları aşağıdaki gibi olacak. Öğrenci için yüzde elli, gaziler için yüzde kırk, öğretmen için yüzde otuz ve polis için yüzde yirmi indirim uygulanacak.
Buna göre normal bilet satış fiyatı üzerinden indirim tutarını ve ödenecek tutarı hesaplatacağız ve kullanıcıya aşağıdaki bilgileri yansıtacağız. Örneğin menüden bir, yani öğrenci seçimi yapılmışsa bilet fiyatımız otuz olarak girildiğini farz ediyoruz. Bilet fiyatı otuz. İndirim oranımız öğrenci için yüzde elli. İndirim tutarımız otuzun yüzde ellisi on beş. Bilet türümüz burada öğrenci. Ödenecek tutar da on beş olarak kullanıcıya yansıtılacak. Yine buradan bir, iki, üç, dört dışında bir veri girilmişse ekrana hatalı menü seçimi yapıldı mesajını yazdıracağız. Evet, bazı uygulamaların sizin tarafından gerçekleştirilmesi eğitimin amacını gerçekleştirecektir. Böylece eğitimin geri dönütlerini alma imkanı bulacağız. Yeni eğitimde bu uygulamanın çözümünü birlikte gerçekleştireceğiz. Yeni eğitimde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.